Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Switch Case konusunu işliyor olacağız. Derse başlamadan önce ben bu kütüphaneleri tanımladım. Include iostream hatırlarsanız cout, cin gibi komutları yazmak için kullanıyorduk. Aynı işlevi gören using namespace kütüphanemizi de yazıyorduk. Daha sonra int main ana fonksiyonumuzu tanımlıyorduk. Ve süslü parantezlerle artık koda hazır oluyoruz. Ama ben return 0 ifadesini de kullanıyorum. Bunu neden kullanıyorduk? Hemen hatırlatayım sizlere. Kodlarımızın artık bittiğini, daha fazla bir şey yazmayacağımızı belirtmiş oluyoruz bu sayede. Şimdi gelin isterseniz switch case konusuna başlayalım. Şimdi switch case konusu ne? Hemen şöyle yazılışını göstereyim size. İlk önce şu şekilde, evet. Bu switch case'i neden kullanıyoruz? Şimdi birazdan tabii örneklerle daha iyi anlayacaksınız ama yine bir koşul ifadeleri için bunları kullanıyoruz. Örneğin ben 1'i seçince, 2'yi seçince, 3'ü seçince gibi birden çok koşulum varsa switch case'i kullanmak çok daha rahat oluyor. Bu yüzden bu koşul ifademizi kullanıyoruz. Şimdi gelin hemen bir örneğimize başlayalım. Nasıl bir örnek yapacağız? Günler, işte haftanın günlerini rakamlara atayacağız ve seçtiğimiz rakama göre günün gelmesini sağlayacağız kodlarla. Hemen başlayalım. Ben ilk önce int veri tipini kullanıyorum. Bunu neden kullanıyorduk? Tam sayıları tanımlayabilmek için kullanıyorduk. Ve ne yapalım? Gün diye, Türkçe karakter kullanmıyoruz tabii. Gün adında bir değişken oluşturuyoruz ve buna ben 4 sayısını atamak istiyorum. Bunu neden atadığımı birazdan daha iyi anlayacaksınız. Daha sonra switch case yapısını kullanacağım. Şimdi switch case yapısı nasıl? Switch yazdıktan sonra bir parantez açarız. Ve bu parantezin içerisine hangi olay üzerinden işlem yapacaksak onun, o değişkenin daha doğrusu o değişkenin ismini yazarız. Bizim şimdi değişkenimizin adı neydi? Gündü. Ben geliyorum buraya gün değişkenini yazıyorum ve benim switch'imde günle ilgili işlemler yapılacağını belirtiyorum aslında. Bu şekilde tanımlasak daha doğru olur. Daha sonra ne yapıyorum? Case ifadem var. Case ifadem de şunu belirtecek. Bir olduğunda, iki olduğunda, örnek veriyorum tabii bu farklı A olur, B olur, C olur, yıldız olur. Herhangi bir değer neye atamak istiyorsanız bu olduğunda, kullanıcı onu girdiğinde işlemler gerçekleşsin diyorum aslında bir nevi. Ve daha sonra cout komutunu yazacağım. Şimdi fark ettiyseniz case dedikten sonra ben 1'i kullanacağım. Kullanıcı 1'e bastığında iki nokta üst üste koydum. Kullanımı bu şekilde. Cout dedim. Küçüktür küçüktürümü kullanıyorum. Daha sonra şimdi kullanıcı 1'e bastığında hangi gün gelsin istiyorum? Pazartesi.
Evet, bunu yazdım ve daha sonra ne yapıyorduk? Nokta virgülle satırımı kapatıyordum. Şimdi tamam, case'i yazdık. Peki sonra benim ne yazmam gerekiyor? Break. Şimdi bir önceki derslerimde anlattım mı hatırlamıyorum arkadaşlar ama burada kısaca bir anlatmak istiyorum break komutunu. Break komutunun amacı şudur. Bu satır gerçekleştirdi. Yani bu satır ekranda yazdırıldıysa sen orada kodu bitir. Ya bundan sonra gelecek herhangi bir işte şeyi kodları derleme diyorum. Bu eğer ekranda bu koşul sağlanıyorsa sen direkt burada derlemeyi bitir diyorum. Aslında mantığı bu şekilde. Birazdan örnekler, yani bunu çalıştırdığımızda çok daha iyi anlayacaksınız. Daha sonra geliyorum case 2 yazıyorum. Yani kullanıcı 2'ye bastığında ne olacak? Geliyorum hemen şuradan kopyalayalım arkadaşlar. Çok daha kolay olsun. Şöyle yapıştırdım. Pazartesiydi. Buraya salı yazıyorum. Tabii iyi yazsak daha doğru olur. Kullanıcı 2'ye bastığında salı olarak ekranda gözüksün. Buraya tekrardan gelin kopyalayalım biz. Bu şekilde ilerleyelim. 3 yazıyorum. Ve kullanıcı 3'e bastığında çarşamba ifadesi şöyle çarşamba ifadesi ekranda yazsın ve eğer kullanıcı 3'ü yazdıysa ve bu çalıştıysa, evet çalıştı, programın derlemeye devam etmesin. Yine kopyalıyorum. 4 yazdığında ne yazacak? Perşembe, ama şöyle yazsak daha güzel olur. Perşembe ifadesini ekranda yazdırsın diyorum. Daha sonra geldim. 5'e giriyorum. Kullanıcı 5'e bastığında cuma yazsın. Hemen şöyle kopyaladım. Kullanıcı 6'ya bastığında cumartesi olsun. Ve son olarak kullanıcı 7'ye bastığında pazar yazsın. Peki kodlarımız bundan ibaret mi? Hayır, aslında bundan ibaret değil. Neden? Şimdi tamam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'den bir tanesine basabilir kullanıcı. Ama ya bunların dışında bir komuta da basarsa, bir rakama basarsa o zaman ne olacak? Aynı if else mantığı gibi biz ne yapıyorduk? If yazıyorduk. If, işte else if yazıyorduk. Else if, else if, else if. En sonunda else yazıyorduk. Bunu da benzetecek olursak bu if ifademiz, bu else if, else if, else, else if <laughs> konuşamadım. Else if en sonunda ne yapıyorum? Default komutunu kullanıyorum. Şu şekilde yazılıyor. Default komutunu yazdım. Yani hiçbiri olmadıysa sen o zaman cout'la ekranda ne yazdırırsın? Yanlış rakam Tuşlandı yazsın. Ya da arkadaşlar bunun için bunu yazmayalım. Birazdan bir örnek olacak. Onun için kullanalım bunu. Şimdi doğru kullanmamız pek doğru olmaz. Hemen birazdan onu sizlere göstereceğim. Şimdi bunu bir kaydediyorum öncelikle. Geliyorum şöyle şuraya da bir şey yapayım. Bir de biraz kodları küçülteyim. Hepsini aynı anda görebilin. Evet, güzel. Şimdi çalıştırıyorum. Biz hemen şunu da belirteyim. Ne yapmıştık? 4 girmiştik. Şimdi ilk önce siz bir kendiniz tahmin edin. Ekranda ne yazabilir diye. Şimdi geliyorum, çalıştırıyorum. Bakalım ekranda ne yazacak? Perşembe yazdı. Neden? Biz gün değerine 4'e atadık. Yani kullanıcı 4'e bastığında ifadesi gerçekleşsin istedik. Ve o zaman ne oldu? Perşembeyi yazdım. Güzel. Şimdi biz değer girmeyelim. Kullanıcı bir değer girsin istiyorsam işte o zaman da şöyle yapıyorum. Int diyorum. Hatta gelin o satırı yorum satırına yapalım. O şekilde çok daha iyi olur. Onu da görmüş oluruz. Gözümüzün önünde olur. Geliyorum buraya. Int'i tekrardan kullanıyorum ve gün değişkenini tanımlıyorum. Daha sonra cout diyorum. Küçüktür küçüktür dedim. Ne diyelim? 1 ile 1-7 arasında yazamamışız. Gelelim şöyle. Arasında şöyle Türkçe karakter kullanmayalım. Arasında bir rakam giriniz diyelim. Tamam. Kullanıcı bir rakam girsin. Buraya şöyle yapalım. Hatta endl komutunu da kullanalım burada. Şu şekilde tabii ki de. Evet. Daha sonra kullanıcı bir değer girdiyse biz hemen ne yapıyorduk? Cin komutunu kullanıyorduk. Ama cin'de bir farklılık vardı. O da büyüktür büyüktür kullanmaktı. Bunu da kullandım. Diyorum ki cin komutu sen güne eşit ol. Yani gündeki değer neyse o saklanacak. Güzel. Sonra gün değişkenini buraya atamış olduk. Şimdi daha deminki dediğim olayı burada tanımlayalım şimdi. Default'u kullanıyorum. Tabii yanlış yazdık. Default. Aynen bu şekilde olacaktı. Şöyle aşağı iniyorum. Diyorum ki 1 ve 7 arasında herhangi bir şey seçilmediyse o zaman geldim buraya, diyorum ki yanlış rakam tuşladınız desin. Şöyle. Ekranda bunu göstersin ve nokta virgülle satırımı kapatıyorum. Bir de şimdi çalıştıralım. Bakalım şimdi nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Arkadaşlar burada bir hata verdi çünkü buraya yanlış yazdık. Şu şekilde yazılacaktı burası. O yüzden tekrardan şurada bir çalıştırıyorum. Evet, şimdi doğru oldu. 1 ve 7 arasında bir rakam giriniz dedi. Şimdi 5 girmiş olalım. Enter'a bastım. Cuma girdi. Bakalım 5'te biz neye atamıştık? Cuma'ya atamıştık. Yani evet, programımız doğru çalışıyor. Tekrardan çalıştıralım. Bu sefer 4 girelim. Daha demin Perşembe sonucunu almıştık. Şimdi de Perşembe sonucu alacak mıyız? Ona bir bakalım. Değerimi girdim. Perşembe sonucunu gördüm. Güzel. Başka ne girelim? Mesela 1 ve 7 arasında bir rakam girmeyelim. Farklı bir rakam girelim. Şunu şöyle yapıyorum. Evet, şöyle olsun.
Evet, geldik. Şimdi mesela buraya biz 8'i atamamıştık. Gelelim 8'i yazalım. Bakalım şimdi ne diyecek? Yanlış rakam tuşladınız ve bu şekilde kodlarımızın doğru olduğunu da mantığının doğru olduğunu da görmüş olduk. Benim bugünkü dersim bu kadar arkadaşlar. Ama şöyle bir kodları küçülteyim. Siz de görün tüm kodları aynı anda. Şöyle yapalım. Evet. Bu şekilde ekran görüntüsü de alırsanız daha rahat olur diye düşünüyorum. Benim bugünlük dersim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.